Modern teknolojinin ilerlemesiyle bilişim suçları da artmaya başladı. Bu yüzden hepimiz çevrim içi güvenliğimizden endişeliyiz. yüzde yüz emin olmak imkansız ama bunu anlamanın yolları mevcut. Ben kimim, benim bilgilerimi kim ne yapacak diye düşünmeyin. Kredi kartınızı kullanabilir, kimlik bilgilerinizi kullanarak kötü yollara başvurabilir. Antivirüs programı etkin midir? Eğer bir kötü yazılım antivirüs programını sizden devre dışı bırakmanızı istiyorsa indirdiğiniz dosyadan vazgeçin. Böyle bir durumla karşılaştığınızda format atın veya profesyonel birinden yardım isteyin. Kullandığınız hesapların sık sık şifresini değiştirmenizde fayda var. Sahte virüs uyarılarında ekranınızda pop-up'lar uyarılarda bulunuyorsa onlara tıklamayın. İnternet bağlantınızı kesin. İnternetinizde olan toolbarlara dikkat edin. Banka işlemlerinizde sizi izleyebilirler. Yaptığınız güncellemede size sormadan bir indirme gerçekleşiyorsa onu silin.
Başlat menüsüne C M D yazın.
Size gelen maillerden, rastgele linklerden uzak durun.
Size verdiğim kelimeleri yazıp Enter'a tıklayın.
Bilgisayarınızın konuştuğu bağlantılar Establish olarak listelenir. Eğer biri webcam'inizi izliyorsa veya dinliyorsa buradan bakabilirsiniz. P I D sayılarının hangi programa ait olduğunu öğrenmek için görev yöneticisini çalıştırın ve sayıları karşılaştırın.